Herkese merhaba arkadaşlar. GameStar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hmm, Zaptiye Osmanlı'nın on altıncı bölümünü çekiyoruz. Evet. Diğer bölümdeki gibi hızlı hızlı çekeceğim. Çünkü bitirmeye çok yaklaştık. Hazırsanız başlıyoruz efendim. Sur dibinde madde ticareti yaparak gençlerimizi zehirliyorlar. Son satışlarını yaptırın. Eyvallah kral. Hayırdır oğlum, Walter White mısınız amına koyayım? Hemen sizi halledeceğim. Bir saniye. Nerede bunlar amına? Git git ananın amına git. Nereye geldik ya bunlar? Ne tarafa gelmiş? Bak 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 amına siktiklerime bak. Burada niye Çin seti var? Oo, bunlar çok güçlü. O zaman bir gusül abdesti alıp geleyim bari. Az önce ölmemizin sebebi arkadaşlar canımız birdi. Amına koyayım, fark etmemişiz. Benim atım nerede? Gel oğlum gel. Üç, tap, tap, tap. Ulan siz kimsiniz çocukları zehirliyorsunuz? Avradını siktiklerim. Yat! Amına kodum. Bekleyin ben ineyim, bekleyin ben ineyim, ben ineyim, ben ineyim sonra vurun, ben ineyim sonra vurun. Ata vurmayın, bana vurmayın. Ata vurmayın, bana vurmayın. İkiniz de de vurmayın hani. Adalet istiyorum. Sizde de o yok ki amına koyayım. Siz adalet peşinde misiniz? Orospu evlatları. Çok iyi oldu bu bak. Üçlü yaptık. Grup değil bu arada. Kusura bakmayın da ben grup çok sevmiyorum. Amanı sikeyim. Nereden geldin? Diğeri nerede? Lan orospu çocuğun. Ne işin var çatıda? Beni mi bekliyordunuz? Çok güvenmeyeni çok sikerler ha kardeş. Umarım ders olmuştur size de. Arkadaşlar spoiler vermeden söyleyeceğim. Bayağı iyi oyunlar geliyor. Yani sabırsızlanıyorum. O yüzden bunu hızlıca bitireceğim. Bu serinin amına koymak istiyorum artık. Vazife tamamlandı, tamam. Arkadaşlar kısaca bir inzivaya gidelim. İnziva ne diye soracak olursanız. Ee, bir saniye bir saniye buradan gusül abdestimizi alalım. Abdest önemli aga. Abdest hepsinden önemli. Şimdi arkadaşlar oraya, oraya gidelim. X P'mizi harcayalım. Bakalım neler varmış neler. Ya doğru düzgün git amına koyayım ya. Gene baga girecek ya. Sonra yara yiyince ya bu yine baga girdi. Amanı siktiğim, tabi girer. Tabi girer. Ezeyim mi seni? Hı. Yok, gerek yok. Rehin alınmış, gidin kurtarın amına, bana ne? İnziva bu sefer burada ha. Bayağı iyi. Git. Bakalım ne oluyor tabi.
Hareket e, zıplama düğmesine iki kez bastığında duvara koşarak tırmanma etkinleşir. Vay. Geliştir. Güzel. Hareketi maxladık. Hayır hayır hayır. Ben direkt şeyi hızlı doldurmayı öğrenmek istiyorum. Bir seferde tabancayı dolduran mermi sayını arttırır. Her seviye bir mermi ekler. Ya şimdi tabanca doldurmayı da. Çabuk nişan da önemli ama. Bir tabanca hızlı doldurmayı bir açalım. Öğrenelim. Çok iyi oldu. otuz altı tecrübe ne avradını sikeyim. Ne yaptın sen de? Bir de bunu öğreneceğim arkadaşlar. Her saniye, her seviye süreyi e, sıfır nokta beş saniye artırır. Yeniden kullanımı süresi. Yeniden kullanım süresini. Kısa süreliğine zaman yavaşlatır işte. Nasıl Red Dead Redemption'da ölü göz var ya. İşte o. Seni kameraya yerleştireceğim. Tamam. Biz şimdi neyi açtık? Unuttum amına koyayım. Ha, hızlı koşmayı. Tamam bakın hızlı koşuyoruz ya şimdi. Bir bakalım, bir deneyelim bir saniye. O kadar şey yaptık, harcadık amına. Vay amına koyayım. Spider-Man olduk ya. <laughs> Bakar mısın? Ama çok fazla çıkmıyor işte ya. O, o kötü oldu. Bir bakalım şimdi. Yok böyle olmaz, böyle olmaz amına koyayım. Bir öğreneceğiz. Vay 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 vay, bir saniye bir saniye. İki kez basacağım, ondan sonra bırakacağım ha. Yok daha fazla çıkmıyor arkadaşlar. Çok az. Niye ram aldık anlamadım ki. Arkadaşlar e, hatırlarsanız söylemiştim size de e, arada sırada bunları da yapmak gerekiyor işte. Şimdi biz ana görev gelmesi için bakın ana görev yok burada. Şimdi gösteremiyorum ama o yüzden yan görevi kabul ettim arkadaşlar. Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Neyse şimdi arkadaşlar e, şey yaptım. E, yanlışlıkla az önce çıktım. Şimdi ne diyecektim? Ana görevi yapmazsak arkadaşlar, e, pardon yan görevi yapmazsak ana görev vermiyor. O yüzden şimdi bekleyeceğiz o orospu evlatlarını. Gelsinler, öyle videoyu devam ettiririz. Bakın işte geliyor özel harekat. Amına kodumun oğulları. Ne teslim olma, ne teslim olma, amına siktiklerim. Adamın hem parasını çalıyor hem abi affet. Ya siktir orospu. Tam boğazını gırtlağına sapladım bak. Vazife tamamlandı. E bir zahmet. Evet şimdi. Evet söylediğim gibi gelmiş işte. Yani ana görev. Merkez mahalledeki kahve kahvehane kahvehane ne amına kahvehaneyi gece vakitlerinde kumarhane olarak işletiyorlar. Oo, ocaklar yıkan bu milleti temizleyin.
Ananı sikeyim, çok zor. Geldiler arkadaşlar. Bunları sike sike evlerine yollayacağız bir saniye. Orospu çocuğu nasıl üçlü yere bak. Takla attı bak. Ya ne kaçamazsın, kaçmıyorum zaten amına soktuğumun piçleri. Siktir lan sen. Oha canım bir oldu. Canım bir oldu. Ananı sikeyim, şimdi kaçmanın zamanı işte. Tam zamanı. Bunları evine yollayalım amcıkları. Artık şş, ananı sikeyim, çok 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 iyi vuruyorlar bu arada. Çok iyi hasar veriyorlar. Bayağı iyi hatta, bayağı iyi. Ya ölsene amını siktiğimi. Şimdi mermi yenileyelim bir. Tabii hayatımızdan yüzde iki ihtimalini çıkarsak. Ee, burada hayatta kalabiliriz. Evet. Evet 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 evet. Hemen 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 hemen. Durdurayım videoyu. Tamamladık arkadaşlar. Tabii tamamlarız amına koyayım derseniz de. Tabii tamamladık. Ya ananı sikeyim. Şimdi arkadaşlar rehine vakasına gidiyoruz. Sona yaklaştık ya artık. Şey diyor bize. E, bir yan görev bir yana görev. Yemin ediyorum öyle bak. Bir yan görev bir yana görev. O yüzden arkadaşlar sonlara yaklaştığımızı umuyorum. Tabii ki. Hadi bakalım. Ya az önce amına koyayım hem rehineyi öldürdük hem kendimiz öldük. İhtiyacı olanlara erzak götürelim bari, ne yapalım. Son bir tane kaldı. Bu arada adamın giydiği elbiseye bakar mısınız amına koyayım? Her şeyde bir kılığa giriyor. Nasıl bir adamsa yani hala anlayamadım. Önde ya, çok önde. Video uzar. Bitirdik arkadaşlar. Yoruldum amına koyayım ya. Sabahtan beri oynuyorum. Aa, ışığa bak. Neyse ışığa doğru git buna diyorlar işte. Sonraki vazife. Vay vay vay, finale geliyor muyuz? Geliyoruz tabii. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Bir saniye. Kesmeden yukarı çıkalım bir. Bakalım ne oluyor. Amına koyayım öyle bir uzun çıkıyoruz ki. Bakın arkadaşlar burada bir iki şey size göstermek istedim. Vallahi bakın o lambalar filan. E, buradaki şey e, saat filan çok iyi. Yani detaylar muhteşem arkadaşlar. Muhteşem. Evet. Tabii ki de e, e, ne diyecektim? Bu lamba ne? Şarap bardağı sandım amına koyayım. Müdürüm müdürüm. Takip bir çete başı diğer diğerleriyle buluşmaya gidiyor. Takip edin. Tamam. Adamı takip ediyoruz da anasının amına gidiyor. Sabahtan beri yürüyorum amına koyayım. Yoruldum yani. En son sıkacağım kafasına. Az önce yanlışlıkla sıktım. Erken öldü diyor. Galiba biriyle konuşacak. İkisini de aynı anda fan fin fon yapacağız. Yani. Oyun öldürme dedi. Dedi ki git takip et bunları amına koyayım. Bakalım ne oluyor. Hala takip ediyorum. Yani sonunu merak ediyorum cidden, ne yapacağız bunları diye. Hadi bakalım. Adam dedi ki hazır olduğunda baskın yap. Şimdi ben hazırım da. Bunlar kaç kişi? Dört kişi. Üçünü bıçakla, birinde silahla amına koyarız. Yallah.
Çok kolaydı ya. Sabahtan beri takip ediyorum ama. Vallahi olmadı kral. Sirkeci'den gelen treni soymak için demiryoluna sığınak yapıyorlar. Onları başka trene bindirin. Adam bu işi biliyor yani. Yapacak hiçbir şey yok. Hemen onu diğer trene bindireyim. Bir saniye atıma bineyim de. Atsız o kadar yol gidelim. Amına koyayım tabi gidilmez. Ben eskiden arkadaşlar video çekince videoyu durdurmuyordum. Direkt çekiyordum. iki bölüm oynuyorduk. Şimdi bayağı gördüğünüz gibi dört beş bölüm oynayabiliyoruz. Bunların hepsini oynamamın, hızlı oynamamın sebebi bildiğiniz gibi bitirmek istiyorum artık. on altı bölüm oldu amına koyayım. yirminci bölüme kadar yuvarlak bir şekilde bitirelim istiyorum. Oha. Bütün her şeyi devirdik bir saniye. Oo, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne yapacağız? Dalga geçiyorsun aman ha. Aman ha, aman ha, aman ha, aman ha, amına koyayım. Bu neyin üzerinde ya? Dalga geçiyorsun ya. O neydi amına koyayım, ben onları yenemem ki. Tam bir ordu ya. Ordu kelimesinin e, baş tutanaklarından biri. Arkadaşlar dokuz kere de, üç kere denedim, üç kere. üç kerenin üçüncüsünde kazandım. Amına koyayım sabahtan beri bak. Böyleyim bak, böyleyim amına. Sinirden patlıyordum. Gene inzivaya geldik arkadaşlar. Yukarıda bir, bu arada I yazıyor Hüseyin yani. Neyse. Ee, yeniden bunu alacağım. Söz vermiştim. Seviye bir oldu. Çabuk nişanı da alırız. Alırız. Sıkıntı yok, alırız. Ya kaçmıyor ki. Alırız zaten, elbet bir gün alacağız. Neyse. Arkadaşlar bir saniye. Buralar size tanıdık geldi mi? Rami yolu. Eskiden olduğumuz yere geri döndük arkadaşlar. Bakar mısınız? Kim bize sıkıyor amına koyayım? Neyse. Kim sıkıyor ya cidden? Ulan ne var amına koyayım? Kendi evime de mi gelemeyeceğim? Suikastçı öldürüldü. Ne alaka ya? Neyse, Rami yolu bu taraf işte, anladınız siz. Kendi evimize geri dönelim. Artık orası bizim kendi evimiz arkadaşlar. Unutmadım. Samatya yolu. Burasıyla öldük, burasıyla doğduk arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hususi vazife. Rami yolunda komiteciler at koşturarak terör estiriyorlar. Hepsini yakalayıp etkisiz hale getirin. Çok iyi oldu bu. Bu arada hususi vazife.
Arkadaşlar canım bir ama bu oyun bizi yine bir yerlere götürüyor ama hadi hayırlısı, bakalım ne yapacağız. Canım bir. Bir ara yiyeceğim herhalde. Siz olay mı istiyorsunuz? Olayın ta kendisi. Amanı siktiklerim. Bakın şimdi geliyorlar. Bunlar gelecek ya. Biz de sikeceğiz oğlum. Sikici tayfa. Sokucu tayfa. Öldüremiyoruz. Sıkamıyoruz. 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 Ey, ey, damn. Tamam. Bitti. Diğerini sonra geçeceğiz. Şimdi buradan bir zıplasa amına kodumun eşeği. Mermileri falan toplayarak. Toplayarak. Arkadaşlar bu arada e, salatalığı tuzlayarak mı yersiniz, tuzlamayarak mı? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar yapamadım. Dedim ki bana ne amına koyayım, ben yapmayacağım. Sabahtan beri deniyorum zaten. Akşam oldu ya. Bir video çekiyoruz, akşam oldu. Şimdi hmm, yapacak pek bir şey kalmadı zaten. Yan görev var mı ki? Yan görev değil. Görev var mı? Görev görev. Yok, görev de yok ama. Silah dükkanı, binek. Ananın amına binek. Terzi dükkanına bir gidelim. Hemen hemen hemen. Videoyu kesmeden gidelim. Zaten bitiriyorum. Ee, bir gidelim oraya. Namaza yetiştik mi usta? Abdest alsaydık bari. Abdest gerektirir. İşte abdest almadık. Oo, sandık bulduk. Affet Allah'ım. Bugün namaza gidemeyeceğiz. Tabi gideceğiz. Tabi gideceğiz. Her şeyden önemli. İnşallah kapanmadı. Hayır, kapanmamış. Hop. Uçarak namaza gireni de ilk kez görüyorum. Namaz kılınca arkadaşlar yukarıda e, kılınmış işareti yazıyor. Yani pek anlamıyorum ama. İnzivaya mı gideceğiz? Yo, terziye gideceğiz ama. Arkadaşlar bunu alayım diyorum. Ne diyorsunuz? Vallahi alıyorum ya. Sahtiyan deri zırh. Ee, bin dört yüz kırk akçeye. Alıyorum bunu ben. Mermiye karşı yüzde yüz dayanıklılık. Alıyorum. Hadi hayırlı olsun. Yani çünkü çok çabuk ölüyorum ya. Hiç almamıştım zırh. Hiç, hiç yoktu bu arada. Yeni aldım. Ne bileyim. Hadi hayırlısı olsun diyorum. Neyse arkadaşlar, bu, bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.